Eşitsizlikler çalışacağız arkadaşlar. Basit eşitsizlik. Bu konu benim dördüncü konum arkadaşlar. Dördüncü konu basit eşitsizlik. Basit eşitsizlik Y G S konularının içinde, mat bir konularının içinde bir konudur. Fakat e, basit eşitsizlik başlı başına bütün matematiğe hani bulaşan çok temel konulardan birisidir. Yani bu binanın temelindeyiz şu an. Haberin olsun. Şöyle ki herhangi bir eşitsizlik, mesela A küçük B, A büyük B, A küçük eşit B veya A büyük eşit B gibi bir eşitsizlik verilsin. Ben bu eşitsizliğin her iki tarafını eksiyle çarparsam, eksiye bölersem, eksinci kuvvetini alırsam eşitsizlik yön değiştirir. Diğer haller eşittir gibidir. Bakın. Yalnız bu formülün geçerli olması için kuvvet kavramında özel olarak kuvvet kavramında özel olarak bu A ve B'nin her ikisi de eksi ya da her ikisi de artı olması lazım kuvvet kavramında. Biz bütün bu anlattığımız şey alp e, pardon ne oldu, nasıl oldu, geri al. Alp eşitsizlik arkadaşlar. Bütün bu konu neymiş adı? Alp eşitsizlik bir. Alp eşitsizlik bir formülü burası. Şimdi bu yönüyle e, eşitsizlikte sıralama bitti. Normal eşitsizlik konusu bitti arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi bunu ben özellikle böyle veriyorum. Bunu böyle vermemdeki temel neden öğrencilere hakikaten basit eşitsizlikte hiçbir sıkıntı olmadığını hani baştan hissettirmek. Ama bu böylece verilip bitmeyecek. Şimdi uygulama yapacağız. Bu formülü anlama babında çok hoşunuza gidecek. Yani bayılacaksınız. Bakın şöyle düşünün. iki küçük yedidir, öyle değil mi? iki küçük ondur, öyle değil mi? Tamam. iki küçük on ifadesinin her iki tarafını eksiyle çarparsam, bak, eksi iki, eksi on, eşitsizlik yön değiştirir. Doğru mu? <laughs> Bak işte ben böyle bayılıyorum ya. Adam anlamadığı yeri sordu mu ben böyle bayılacağım. Bir gün bak düşersem hani.
Şimdi söyleyeyim bak. Sayı doğrusu çiziyorum delikanlı. Burası sıfır, burası eksi bir, eksi iki değil mi? Şimdi burası da bir, burası da iki. Şimdi eksi bir mi büyük, iki mi büyük? Evet. Şimdi eksi iki mi büyük, bir mi büyük? Tamam. Eksi iki mi büyük, eksi bir mi büyük? Tamam. Eksi on da şimdi oraya sığmadı. Ben şimdilik böyle yazayım. Uygun olmadı ama idare edin, tamam. Eksi on küçüktür baksana. Eksi on küçük eksi ikiden. Olmadı mı? Şimdi anlamamış beyefendi. Tamam beyefendi. Sen anlayacağın bir çalışma yapalım delikanlı. Sen bir gel buraya. Şimdi eksi üç küçük sıfır mıdır? Gel delikanlı. Eksi üç küçük sıfır mıdır? Doğru mu bu? Kafana yatıyor mu bu? Eksi üç bak sayı doğrusunda burada değil mi? Eksi üç sayı doğrusunda burada. Eksi üç küçük sıfırdır. Zaten sayı doğrusunda böyle bir ahlak var. Böyle bir ahlak var. Bunu bil yani. Bu var her zaman. Tamam. Şimdi eksi üç küçük sıfırdır. Bunu anladın mı? Her tarafı eksi bir ile çarpıyorum. Eksi bir ile eksi üçü çarparsam eksi ile eksinin çarpımı artı bir kere üç, üç. Yahu eksi üç küçük sıfırken her tarafı eksiyle çarparsan mutlaka eşsizliği yön değiştirmen lazım. Eğer değiştirmezsen üç küçük sıfır bulursun. Çok ciddi bir hata yaparsın bak. Bu oldu mu? Bir dakika. Tamam. Eksi on küçük eksi üç diyorum ben. Bu böyledir. Bu kafana yattı mı? Neden doğru bu? Her iki tarafı eksiyle çarp. on büyük üç olur. Hani eşsizlik yön değiştiriyor bak eksi bir ile çarpınca. Bunu anladın mı? Zaten küçücük bir şey. Sen şimdi beş dakika içerisinde bu formülü biraz sonra öğren. Olay bitecek. Şöyle ki bak şimdi. Şöyle bitecek. Bak bak. Hop bir dakika. Şimdi dikkat et beyefendi. Bak şimdi. Burayı bir kopyalayalım biz. Bu bizim kopyamız olsun biraz sonra. Bak kopyala. Şimdi dikkat et. Bak şimdi delikanlı. Dikkat et. Anlıyor musun? Şimdi bunu bir kopyamızı yapıştıralım. Bu kopya bizim çok işimize yarayacak. Ben bu kopyaya bayılıyorum. Tamam mı? Bunu bir gruplandıralım bir dakika. Grup yap. Grup yap kardeş. Grup yaptık. Şimdi tekrar kopyala. Tamam. Şimdi bak delikanlı. Bu kopyamız burada dursun, iyi mi? Şimdi sen şu sorulara cevap ver. iki küçük on mudur?
Her tarafı eksi bir ile çarparsam eksi iki büyük eksi on olur mu? Eşsizlik yön değiştirebilir mi? Biz hangisini şunu uyguladık. Şimdi her tarafı iki küçük on ifadesinin her tarafını eksi ikiye bölsem. Eksi bir eksi beş olur. Her tarafı eksi ikiye bölersem. Eşsizlik gene yön değiştirdi. Ben şimdi bölmeyi kullandım. Şimdi kuvvet kavramı. iki küçük on ifadesinin her iki tarafının eksi birinci kuvvetini alsam. bir bölü iki olur. Hani iki üzeri eksi bir. on üzeri eksi bir de bir bölü on olur. Şimdi bu yarım ekmek, öbürü bir dilim ekmek. bir bölü iki yarım ekmek. bir bölü iki. Öbürü bir dilim ekmek. Bir ekmeği on parçaya bölmüşüm, bir dilimi yemişim. Şimdi yarım ekmek bir dilim ekmekten büyüktür. Bakın hakikaten eksiyle çarparsam, eksiye bölersem, eksinci kuvvetini alırsam eşsizlik yön değiştirir demiştim. Evet, değişti. Peki ne zaman değişmiyor? Bak şimdi hani diğer haller eşittir gibi dedim ya, diğer haller. Mesela ben şimdi iki küçük on ifadesi verilsin. Bak her tarafa yedi ekleyeyim. Eşsizlik yön değiştirmez. Hani her tarafa ekliyorsun. Hani eşittirli denklemler var ya. O anlamda eşittir gibidir derken ben iki x artı beş eşittir bir ise x nedir denklemde her iki tarafa eksi beş ekliyorum. Bunlar gitsin diye iki x eşittir eksi dört. Her tarafı x'in katsayısına bölüyorum. X eşittir eksi ikidir. Doğru mu? Şimdi burada nasıl ki bunu yapabiliyoruz? O zaman sen yedi eklediğin zaman eşsizliğe aynı eşittir gibi ekleyebilirsin. Hatta dur. Hatta iki eksi dört on eksi dört. Yani her iki tarafa yedi ekleyebilirsin. Her iki taraftan dört de çıkarabilirsin. Yani dört çıkarabilirsin demeyelim de her iki tarafa yedi ekleyebilirsin. Eksi dört dahi ekleyebilirsin. Zaten ikiden dört çıktı. Eksi iki, ondan dört çıktı. altı. Bu da doğru. Her iki tarafı beş ile çarpsam, her iki tarafı ikiye bölsem. Yani benim eşittir gibi dememdeki kasıt bu. O zaman siz şuna odaklanıyorsunuz. Bak şimdi. O zaman siz şuna odaklanın. Eksiyle çarpar, eksiye böler, eksici kuvvetini alırsam eşittir yön değiştirecek. Diğer haller aynı eşittir gibidir. Bu kadar. Buraya kadar biraz olgunlaştı mı? Tamam. Şimdi bak. Önce kopyamızı yapıştır kardeş. Yapıştır. Tamam. Bunu küçült. Bunu kopyala.
Ha, şuradan. Bunu kopyala. Tamam. Küçük olsun. Bak şimdi. iki x iki x artı beş küçük on diyelim. Sen bana yardım et. Her tarafa eksi beş eklerim. iki x küçük beş. Her tarafı x'in katsayısına bölerim. Bunu anladınız mı? Tamam. Devam edelim. Bak şimdi. Bak bak. Eksi üç x artı dört küçük on. Şimdi buna bakalım. Her tarafa eksi dört ekliyorum. Bunlar gider. Eksi üç x küçük altı. Buraya kadar tamam mı? Her tarafı x'in katsayısına bölüyorum. Burayı eksi üçe böldüm x. altıyı eksi üçe bölürsem eksi iki gelir. Eksiye böldüğüm için eşitsizlik yön değiştirir. Bak az önceki soruyla bu soruyu karşılaştır. Bu az önceki soruda e, her tarafa eksi beş ekledim. Tamam. Her tarafı x'in katsayısına böldüm. Tamam. Tamam da tamam. Olmadı mı? Ha, bu soruda x'in katsayısı negatif bir sayıydı. Otur tamam. Eksi üçe böldüm her iki tarafı. Bir eşsizliğin her iki tarafını eksi bir sayıya bölürsen eşsizlik yön değiştirmek zorunda değil miydi? Olmadı mı? Hadi bir örnek daha yapalım. bir küçük üç eksi x küçük on. Bunu ben çözeyim. Bir sonraki soruyu size çözdüreceğim. Bak. Her tarafa eksi bir eklerim. Şey pardon, özür dilerim. Her tarafa eksi üç eklerim. Şunlar gitsin diye. O zaman eksi iki küçük, eksi x küçük yedidir. Doğru mu? Her tarafı eksiyle çarparım. Hocam her tarafı eksiyle çarpınca eşsizlik niye yön değiştirdi? Tabii canım değişecek dedim ya yani eksiyle çarpınca. Zaten siz sadece ona konsantre olun. Eksiyle çarparsam, eksiye bölersem, eksinci kuvvetini alırsam yön değiştirir. Ancak bak şimdi eksi iki küçük on ifadesinde her iki tarafın eksi birinci kuvvetini alınca eksi bir bölü iki olur burası hala. Burası bir bölü on olur. Ve eşsizlik yön değiştirmez. Çünkü negatif sayılar pozitif sayılardan her zaman küçüktür. İşte ben size anlatırken şey demiştim. Hatırlayın. Şuradacıkta bakın. Pardon.
Buracıkta arkadaşlar kuvvet kavramında özel olarak ikisinin de işareti aynıysa eşsizlik yön değiştiriyor dedim. Hatırlayın. İkisinin işareti farklıysa eşsizlik yön değiştirmiyor. Şu örneği yapayım, daha güzel algılayacaksınız. iki küçük on ifadesinde takla at bir bölü iki, takla at bir bölü on. Bu yarım ekmek, bu bir dilim ekmek. Yön değişecek. Fakat bu soruda yön değişmeyecek. Neden? Çünkü bu eksi, bu pozitif. İstediğin kadar takla attır. İşareti değişmediği surette eşsizlik de yön değiştirmez. O zaman şu soruyu soralım size. A küçük B ifadesi verilsin. Bu ifadenin her iki tarafını ben C ile çarpmışım. C ile. Fakat eşsizlik yön değiştirmemiş. O zaman C hakkında ne söylenir? C nedir? C hakkında ne söylenir? Bilgisi olan var mı? Söylemek istediği bir şey olan. Bak, A küçük B gibi bir ifadenin her iki tarafı C gibi bir sayıyla çarpılıyor ve eşsizlik yön değişmiyor. O zaman C için ne söylenir? Bir eşsizliğin her iki tarafını C ile çarparsam ve eşsizlik yön değiştirmezse ne söylenir?
Sonuç yine aynı mı? Böyle bir şey olmuyor.
Yön değiştirmemişse C pozitif R sayı olmalı. Pozitif bir sayı olmalı. Yani C büyük sıfır olmalı. Neden? Ya eşsizlik yön değişmemiş. Hani bunu şuna benzer düşünün bunu yavrucayla bak ben şöyle anlatayım. Mesela iki küçük yedi ya. Ben iki çarpı dokuz, yedi çarpı dokuz desem. dokuz pozitif bir sayıdır.
Böyle A'lı B'li olunca çözemiyoruz hocam. Sayfa
Biliyorum A'lı B'li olunca zorlanıyorsunuz ama biraz kendinizi verin çünkü A'lı B'lileri de öğrenmek zorundasınız. You have to learn everything. Tamam. Hepsini öğrenmek zorundasınız. Bak ben size söyleyeyim. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Hadi bir soru daha. Bak şimdi. A küçük B ifadesi verilsin. A bölü C, B bölü C. C için ne söylenir?
Evet. Düşünüyorsunuz. Bravo. C eleman R pozitif arkadaşlar.
Aynı aynı.
Arkadaşlar bir eşsizliğin her iki tarafını pozitif bir sayıya bölerseniz bir şey olmaz dedim ya. Bak, iyi düşünün. Bir şey olmuyor pozitif bir sayıya bölersen. Ancak şöyle düşünün. A küçük B ifadesinde A bölü bu soruda C hakkında ne söylenir bu soruda? Evet. C hakkında ne söylenir? Evet. C hakkında ne söylenir?
Bu sefer de eksi sayı olur C.
Evet. Negatiftir arkadaşlar. Çünkü bir eşsizliğin her iki tarafını C gibi bir sayıya bölmüşüm. Eşsizlik yön değiştirmiş. Hani bunu şuna benzer düşün bak. Mesela iki küçük yedi diyelim. Tamam. iki küçük yedi diyelim. Şimdi sen iki bölü eksi iki, yedi bölü eksi iki düşün. Eşsizlik yön değiştirmek zorunda. Çünkü birisi eksi bir, öbürü eksi üç buçuk. Eksi bir sayı doğrusunda şuradaysa eksi üç buçuk da takriben buradadır. Ve bu küçüktür yani. Eksi üç buçuk küçük eksi birden. Veya ters okuyalım. Eksi bir büyüktür eksi üç buçuktan. Olmadı mı?
Oldu.
Üç buçuk nereden geldi?
Yarıya bölüyoruz ya şurayı.
Şimdi yedinin yarısı üç buçuk yapıyor kızım.
Evet. İkiler hani bölüyor ya.
Tamam. Başka bir örnek daha yapalım. Bak şimdi başka bir çalışma daha yapalım. Şöyle ki bakınız. Kaç dakikamız var zile? Aa, zil çalmak üzere. O zaman bir soru yazayım. Bunu geldiğimizde çözelim, tamam mı? A küçük B'dir. bir bölü A küçük bir bölü B ise A ve B hakkında ne söylenir? A küçük B'dir. bir bölü A büyük bir bölü B ise A ve B hakkında ne söylenir? Bir dahaki dersimizde bunları devam ettirelim. Tamam mı? Hadi bakalım.